Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün ne yapıyoruz? Bugün siparişim var, peynir siparişim. Bugün peynirlerin suyunu hazırlayacağım ve sizlerle paylaşacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapmaya geçelim. dokuz litre kadar burada suyum var. Ee, hiç fark etmiyor aslında su. Ne kadar çok ihtiyacınız varsa o kadar kullanın. Burada ne yapıyorum? İçerisine turşu tuzu, kalın tuz yani. Ben mutlaka yemeğe de bu tuzu kullanıyorum. Bu işlenmemiş tuz. Yani peynir bir sene. Hani zaten insanlar bir senelik peynir alıyor. Ee, tabii ki, e, tabii ki kalır.
Ya aslında bıraksan iki senede kalır da.
Şimdi ben önce ne yapıyorum? Yumurtayı güzelce yıkadım. Şimdi içerisine yakından gösterebilirsin. Yumurtayı içerisine atıyorum. Ne oldu yumurta?
Ha, <laughs> korktum.
Yumurta dibe çöktü değil mi?
Evet.
Şu an yumurta gözükmüyor. Ben yumurtayı alıyorum.
Alıyorum.
Ben yumurtayı şimdi anneye koydum. Test etmek için koydum. Sizlere göstermek için. Şimdi tuzumuzu koyduk ve bu şekilde tuzumuzu eritmeye çalışıyoruz. Şimdi güzelce tuzunu karıştırdık. Tekrar yumurtayı e, suyun içine atıyoruz. Ve ne oldu? Hala yumurta görünme, görünmedi.
Ortalarda.
Demek ki ne, ne oluyor? Demek ki burada daha tuz koymaya devam edeceğiz. Buradaki tuzun hepsini koyalım.
Peki bu su fazla olursa ne olur?
Hatta oradan bir kepçe de.
Su artarsa.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Sonra bunu kullanabiliyor muyuz?
Suyu mu?
Evet.
Tabii ki suyu bir şişeye koyarsınız. Ben cam kavanoza koyuyorum.
Hmm.
Ve lazım olunca kullanıyorum tabii ki.
Bu kaynatılıyor mu?
Evet. Şimdi ben bunu iyice karıştıracağım böyle. Tuzu ta ki eriyene kadar. Şu an tuzumuzu erittik. Tekrar ne yapıyoruz? Tekrar yumurtamızı suyun içine atıyoruz. Yumurtamız hala yarıya geldi bu sefer.
Hmm.
Yarıya geldi. Şimdi tekrar alıyoruz onu. Ve tuz ilavesi yapıyoruz. Tekrar tuzumuzu eritmeye devam ediyoruz.
Hmm.
Şimdi yumurtamız böyle yüzeye çıktı. Bunu alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu ocağa götürüyoruz kaynatmak için.
Ocağa mı koyuyoruz?
Şimdi sayın takipçilerim, peynirlerimi bu şekilde kavanoza.
Bu peynirleri yiyecek olan takipçilerimiz çok şanslı çünkü ben bizzat tadına baktım. Çok lezzetli.
Evet, peynirimiz gerçekten çok çok lezzetli. Hem de fazlasıyla.
Bu arada merak edenler olursa bu peyniri biz yapmıyoruz. Mesela bazıları sormuşlar, peyniri siz mi yapıyorsunuz?
Evet, peyniri hayır. Kesinlikle peyniri ben yapmıyorum. Peynir yapabilirim ama peynir yapacak benim zamanım yok, hayvanım yok.
Hmm.
Ama yapabilirim tabii ki. Ama ben güvendiğim bir... E,
Kendimize normalde e, aldığımız yerden isteyen takipçilerimizi aldık.
evet, kesinlikle. Sağ yağı hepsi, bak yağı hepsi içinde.
Aynen.
Kesinlikle kadın bir damla yağını almıyor bak.
Şöyle göstereyim. Bu peynir kızartılabilen peynir bu arada.
Evet, kızartabilirsiniz. Bunu istersen künefeyi eskiden e, annelerimiz, nenelerimiz bunu künefeye kullanırdı. Nasıl? Tuzlu. Ama nasıl oluyor diyeceksiniz. Bunu ince ince doğruyorsunuz, yıkıyorsunuz.
Ne kadar incelikte anneciğim? Gösterebilir misin bize?
Şu incelikte şöyle, şu incelikte böyle doğranır şöyle.
Hmm.
E, suyun içinde bırakılır, bol suyun içinde. E, suyunu değiştirip ta ki tatlanana kadar, hatta tatlı kaşığı e, suyun içine şeker koyarsanız daha hızlı olur.
Hmm, şeker. Hı hı.
Ama isterseniz hiç de koymayabilirsiniz. Şimdi bunu kızartmaya, işte böreğe, kahvaltıya,
Ama bence böreğe falan ziyan etmeyin çünkü bence çok güzel bir peynir.
yani kesinlikle bunu böreğe sakın kullanmayın. Çünkü yazık olur, bunu mutlaka kızartmaya, e, tereyağıyla kızartabilirsiniz.
Kahvaltı tabii ki böreğe olsa çok güzel olur ama. Aynen.
İnanılmaz bir lezzet. Bunu hiç de kızartmaya da aslında gerek yok. E, inanın ki ben kıyamıyorum. Bu şekilde bunu yerseniz çok güzel. Bunun üzerine isterseniz hiç sıcak su koymayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama ben şu an size bunu e, bozulmaması için ben bunu size yumurta ayarı yapıyorum. E, yumurta ayarı yapıp suyu kaynatıyorum. Suyu soğuduktan sonra üzerine döküyorum. Evet, daha uzun süre dayanır. E, bu şekilde ama bunu e, mutlaka
Yani mesela bunu şimdi suyun içinden çıkardık. Yiyeceğiz mesela. Nasıl oluyor?
evet, bunu ne yapın? E, doğrayın. Şöyle istediğiniz kadar büyüklükte doğrayın.
Ben dörde bölüyorum.
Yıkayın. Ondan sonra üzerine kaynar su dökün. Kahvaltınızı hazırlayana kadar ya da kahvaltıyı hazırlarken e, yaparsanız hem tuz oranı azalır hem de peyniriniz de yumuşar bu şekilde.
Tuzunu bırakıyor.
E, kahvaltıda afiyetle e, yiyebilirsiniz.
Yani şu an mesela yumuşak bu ama tuzlu suya koyduğumuz zaman sertleşiyor.
Evet, tuzu, şu an tuz oranı çok fazla değil ama ben bunu salamura yap, yapacağım diye, e, yumurta ayarı yapacağım diye biraz tuz oranı artacak tabii ki.
Hı hı.
O da sıkıntı yok yani, işte dediğim gibi.
Hiçbir şey kalmıyor ama yani o konuda şeyiniz olmasın.
Evet. Evet. Annelerimiz, nenelerimiz e, eski usul bu. Bu peynir gerçek Hatay peyniri. Bu şekilde.
Çok güzel. Normalde biz mesela çok peyniri e, yiyemiyoruz. Mesela bu e, ezine ya da beyaz peynir oluyor ya.
Evet.
Ama
Biz evet onu bu peynir dışında yani alıyoruz, almıyoruz değil, mecbur kalınca e, marketten peynir alıyoruz ama hiçbir zaman peynirden memnun kalmadık.
aynen.
Bu da e, Hatay peyniri, basma peynir, yaprak peynir ama her yerden alınmaz.
Aynen. Ama her yerden de alınmıyor.
Yani herhangi bir yerden alırsanız kesinlikle yiyemezsiniz.
Hı hı.
Onun için şunu da <laughs> koyalım buraya.
Hı.
Bu şu an üç kilo.
Şimdi ben ne yapacağım? dört kilo daha yapacağım burada.
Tamam.
Bu üç kilo böyle yapalım. Karışmasın kızım. Şimdi bu peynirimi burada. Bu zaten üç kilo alıyor bu kavanoz. Ben dedim dört kilo alır belki.
Hı hı.
Maalesef almadı.
Şu bunlar ne kadar alıyor? Bir kilo değil mi?
O hayır, o iki kilo, iki kilo alır.
Hmm, şu mu bir kilo?
Bu bir kilo ama belki inşallah bir kilodan fazla alırsa iyi olacak. Şimdi ben buraya bu dört kilo, bir arkadaşımız altı kilo istemiş.
üç kilo bu, e, yaprak peynir, üç kilo e, köy peyniri istemişti aslında ama bu peynir çok güzel olduğu için annem bundan dört kilo.
Evet ama ben bu çok güzel olduğu için bundan dört kilo koyacağım. İsmine evet, ben kendim düşünerekten böyle.
O kendi inisiyatifimizden yandı. <laughs> E, İnşallah memnun olur da.
Ama diğer dediğimiz köy peyniri dedikleri, bu da aslında köy peyniri ama bu Hatay köy peyniri yine. O da aynı ama o farklı.
Hı hı.
Onu böreğe kullanabilir ama bunu kullansın istemiyorum. Onun için ondan daha az göndereceğim. Bundan daha çok.
Bu daha güzel olduğu için bu arada biz dört dedik.
Evet, ben bunu daha çok beğendiğim için. Ama onu böreğe kesinlikle kullanabilir.
Bu arada ben e, şimdi takipçilerimize de ayıp oldu. E, o kadar çok sipariş almıştık ki ben telefon kilitleniyordu, yani artık kapanıyordu. E, o yüzden çoğu kişiye dönemedik. Hatta diyorlardı ya niye dönmüyorsunuz, niye cevap vermiyorsunuz, niye açmıyorsunuz.
Evet, e, ya da inter- internet olmuyor ya da işte.
Ya da mesela bizi arıyorlar, mesela WhatsApp'ta mesaj atmıyorlar, sadece arayarak görüşmek istiyorlar. Böyle de o sefer de mesela açamıyoruz çünkü burada internet çekmediği için kesik kesik geliyor, hiç açmıyoruz çünkü konuşamıyoruz zaten.
Evet.
Sadece WhatsApp'tan iptal ettiğimiz takipçilerimiz bize tekrar yazabilir.
Evet, bir, bir sürü peynir iptal etmişti benim kızım, ben istemiştim.
Zaten peynir de yoktu bu arada.
Evet, tekrar. Evet, e, bir de istedi.
Yani normalde aldığımız yerden artık peynir alamıyorduk.
Aynen. Ben eğer en iyisini temin edemezsem kesinlikle kimseye güven.
Yani açıkçası aslında bozmuşlardı. Ben ama şey dedim. E, artık o abla yapmıyor dedim. Ama biz o an o zamanlar bulamıyorduk yani güzel peynir. O yüzden.
Ama şu an e, maşallah subhanallah peynir gerçekten nazar değmesin.
Aynen.
E, bunu yapan kardeşimizden Allah bin kere razı olsun.
İnşallah o da bozmaz. <laughs> Çünkü biz kimden aldıysak yani eskisi gibi yapmaz oldu.
E, yani oluyor işte bazen neyden oluyor ben de bilmiyorum. Ama bu peynir gerçekten çok beğendim. Çok lezzetli. Herkesin almasını tavsiye ediyorum inşallah.
Aynen. En azından bir tatsınlar bence.
Evet. Yani bilginiz olsun, e, sipariş gönderiyorum. Evet. İnşallah göndermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar.
Ne kadar aldı sence anne?
Hangisi bu?
Kavanoz.
Bu üç kilo. Ben bunu iki kiloluk diye bir kiloluk için aldım bunu. Bu üç kiloluk iki kilo için diye düşündüm.
Hmm.
Ama doğru çıktı değil mi? Bak.
Hı hı.
İyi ki öyle yapmışız.
Var mı da?
Şöyle. Şimdi tartacağım. Eğer şeyse bir kilo tam bir kiloyu buraya alacağım.
Tamam.
Şunu şöyle alalım.
Ne kadarmış?
yetmiş gram. Tamam. Şu an bu bir kilo. Bunu da bunun üzerine geçen yapmıştık ya.
Bu nasıl oluyor? Ben bunu daha ilk defa göreceğim. Ben yoktum.
Nasıl?
Hmm.
Yaptık ya.
İşte ben yoktum.
Al, öyle mi?
Aslı belki vardı.
Hı. Bu peynirleri bu şekilde.
Hmm, doğranıyor yani bu.
Evet, aslında bu onun aynısı.
Hmm.
Yalnız bu basılmamış.
Bunu nasıl yapıyorlar anne? Nasıl böyle ince oluyor?
Oo. O böyle işte e, peynir tuttuk da.
He, bir şeye mi döküyorsunuz? Sanki sen daha önce yapmıştın.
Yok. Ama aynı bu şekilde oluyor.
Hı.
Ondan sonra bunu bu şekilde küp küp kesiyorlar. Sonra kaynar suyun içine atıyorlar.
Hı.
Sonra bu yumuşayınca bu şekilde bastırıyorsun.
Hı.
He?
Bu da mı eriyecek peki şimdi sıcak suya konunca?
Yok.
Bu artık o, he, geç oldu.
Bu tuz kondu. Bu tuz konduğu için erimez artık. Bu arada bunları ne yaptım? Sıcak suya e, üzerine kaynar su döktüm.
Göstermeyi unuttuk mu acaba?
Yani ben orayı hiç kamera çekmemiş zannedersem.
Hmm.
Ben bunları kaynar su üzerine döktüm. Ve bunları alıp böyle kavanoza alıyorum.
Onların suları ne olacak?
Ona yine e, hangi suyu? Bunlara yine e, aynı suyu da koyacağız inşallah.
Bunların aynı su mu? Peki böyle yapmamızın sebebi ne?
Ya bunlar daha iyi e, dayanıklı olması için. Çünkü bu işlenmemiş ya peynir.
Hmm.
Aslında bunları böyle bastırabilirdik. Ama bunlar e, fazla suyu e, işlemiş diye, tuz pardon, içine fazla işlem, işlediği için tuzlanmış diye böyle olmuyor. Ama kaynar suyu döktük üzerine. Şimdi sayın takipçilerim, e, kaynatıp soğuttuğumuz e, tuzlu suyu, yani yumurta ayarı peynirimin üzerine bu şekilde ilave ediyorum. Şimdi sayın takipçilerim, peynirlerimi bu şekilde kapatıyorum.
Şimdi sayın takipçiler, peynirlerimiz hazır. Böyle. Bu şekilde. Ee, inşallah sahiplerine e, en hayırlı ve en sağlıklı şekilde yetişir ve yedirmeyi nasip etsin inşallah. Yiyecek olanlara evet afiyet olsun. Ee, ağız tadıyla yemeleri nasip olsun inşallah. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere ve bana beğeni yapmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.